Kartonlar şu şekilde ve bu da var. Herkese yeni bir vlogdan selamlar. Hayatımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden 7 Aralık Cumartesi. Ben mutfaktayım. Şöyle iş kıyafetlerim üzerimde. Çok güzel bir menemen yaptım çocuklarımla kendime. Güzel bir kahvaltı edeceğiz şimdi. Ben kahvemi tabii ki de içtim sabah erkenden kalkıp. Bir yandan makineyi çalıştırıyorum. Bir yandan kahvaltı hazırlıyorum. Bir yandan etrafı topluyorum. Bir yandan vloga başladım. Çok karmaşık bir gün ama hepsini hallederiz. İlk önce karnımızı doyuralım. Gerisi gelir. Bütün gün ev işi yapıyorum. Silip süpürme, evleri düzenleme, çamaşır yıkama. Yarına da ütüyü bırakıyorum. Çamaşır katlama ve ütülerim. Ondan sonra hafta içi bol bol rahat rahat gezebileyim diye. Yemeği de yarın yapacağım. Bugün atıştırmalık bir şeyler yeriz diye düşündüm. En önemlisi bugün Black Friday'dan aldığım bütün kargolarımı açıyorum. Yani bu vlogda hepsini açıyorum. Bir daha ne zaman bu kadar yüklü bir alışveriş yaparım Allah bilir. Neyse, evrene güzel mesajlar gönderiyoruz. Güzel düşünüyoruz. Güzel olsun. Sonra görüşmek üzere. Önce biz karnımızı doyuralım. Göstermek istiyorum. Evde o kadar çok şimdi bu çikolatalardan birikti ki tabii ki de kutuya şimdi bunların hepsini yerleştireceğim. Şöyle göstereyim. Böyle kalpli bir tane çikolata. Çok güzelmiş bu. İlk defa görüyorum. Bu çorapları saklamayı düşünüyorum. Yemişler. Bunu ben aldım. Bunu ben almadım. Bunu Frau Steinbeck verdi. Karşı komşumuz Alman. Şöyle bir tane Kinderriegel. Bir tane şunlardan. Şöyle küçük. Şunlardan birkaç tane çıkmıştı. Bunların hepsini şimdi ayıklıyorum. Dediğim gibi çorapları saklayacağım. Seneye tekrardan alır içine koyarım. Zaten çoraba para veriliyor en çok. İyi bir fikir. Çamaşır makinem çalışıyor. Bütün günde çalışacak büyük ihtimalle. Pantolonumu makineye atacağım. Makineye atmadan önce Doktor Beckmann'ın leke çıkartıcısını sıkacağım. Size de bir göstermek istedim. Bakalım lekeleri çıkartacak mı yoksa şurada var mesela. Yoksa bırakacak mı yine aynı? Şöyle şurada da var. Görünüyor mu tam bilmiyorum. Niye böyle tam aslında köpürtmesi lazım bunun. Bir de şu tarafından deneyeyim. Şu paçalarına çamur lekeleri. Şu şekilde.
İnşallah çıkartır. Biraz önce tekrardan sıktım. Şimdi köpürdü. Şöyle bırakıyorum. Bir 5-10 dakika dursun. Ondan sonra makineye atacağım. Zaten 60 derecede yıkıyorum bunu. Ege'nin de kitabı burada. Bunu da alayım. Böyle size de gösteririm yıkayıp kuruduktan sonra. Gerçi haftaya ütüleyeceğim bunu ama olsun. Şu yayıntının haline bir bakar mısınız? Ben oturdum. Bu eski saklama kaplarını ayırıyorum. Böyle hem de eşleştirerek yerlerine koyuyorum. Bir süre sonra yine de alacak. Onu biliyorum. Öyle hızlı hızlı alıp koyarken gidiyor ama yine de ben ona rağmen şöyle bir düzen oturtayım diyorum. Arada böyle tekrardan elden geçirirsem daha da uzun vadede beni idare eder herhalde. İnşallah. Yok, bunların kapağını bulmak çok zor. Çok çok zor. O yüzden şimdi hepsinin ilk önce kapağını bulacağım. Şunlar artık eskimiş tupanın. Bunları atayım. O yüzden yenilerini hem bilirim ne var ne yok. Kaç tane var mesela. Bu da tupanın ama bakın ne kadar eskimiş artık, gitmiş yani. Şuradan. O yüzden hepsini ayırıyorum şimdi yenilerini. Hem yer açılsın hem de bilirim ne var ne yok. Şöyle şunları ayırayım mesela. Özellikle makineye atmıyorum ki yıpranmasın diye ama yine de yıpranıyor. Şurada kalmış, şurayı bir daha bir sileyim. Ben şöyle güzelce bir düzenledim. İşte kapaklarının bazılarını alta koydum, bazılarını taktım ya da böyle yanlara koyarak güzel bir düzen oluşturdum ama işte sonrası önemli. İnşallah sonradan da bu düzeni koruyabilirim. Şunlar fazla geldi, alta koydum. Şurada buzluk kapları var. Buz kapları. Burada işte kek, muffin. Şu da böyle, buna et suyu yapıp koyuyorum. O da iyi oluyor. Şunu da bu hamur yoğurma makinesinin kabını da buraya koymuşum. Yedek parçasının ağzını kapatırım. Bununla öyle kaldırırım onu. Bir de şurada fazlalıklar var. Bunların da altlarını bulur. Hangisi var, hangisi yok tam ayarlar. Bunları da atarım eğer yoksa. Mesela şunun kapağını bulamadım. Bu mikro vellede şey yapmak için, mikrodalgada yemek ısıtmak için ama kapağını bulamadım. Eksikler çok. Ege ile İlknur da çok alıyor. Böyle boya karıştırmak istiyorlar. Bir şey koyuyorlar içine. Ne kadar söylesem de.
Günler günaydın. Yine sesim. Hasta değilim. Sesimde yani bütün olay. <laughs> Anlamıyorum. Niye böyle? Belki sabah kalktığım için öyledir. Şuna zeytinyağı boşaltacağım. Aslında koyu renk şişede daha iyi ama benim koyu renk şişem yok. O yüzden o şey olsun. Dün akşam en son artık bir makarna yedik. Yine sarımsaklı yoğurt falan. Onun bulaşıkları duruyor. Hızlıca onları makineye atayım. Ondan sonra kahvemi yapacağım. Çocuklara kahvaltı hazırlayayım. Ama bugün hiçbir şey yapmayacağım. Bugün evdeyiz. Çünkü çocuklar kuzenleriyle buluşacaklar. Ben dün temizlik yaptım. Bir sürü iş yaptım. Ben bir tek ütü yapmam lazım ve banyoyu temizlemem lazım. Çocukları bugün yıkıyorum. Dün yıkayamadım. Hem İlknur saçlarını yapmıştı, sarmıştı. Hem de yine dün kuzenleriyle buluşacaklardı. Yıkayıp göndermek istemedim hasta olmasınlar diye. Camiye de gidemiyor İlknur bugün. Aa yok. Camiye gidecek İlknur bugün ilk önce. Ondan sonra şey yapacak. Kuzeniyle buluşacaklar. Ama daha dua öğrenemedi ya. Çünkü çok sınavları, testleri vardı. Ben de çok sık boğaz etmedim. İlk önce dedim testlerine çalış. Böyle hadi bir kahve yapalım. Yanın en sevdiğim şeyi çeşmeden su içmek. Odama gitmiştim. Avusturya'nın suları da çok iyi. Zaten Avusturya bence gerçekten çok güzel bir ülke. Kahvemi aldım şöyle bir yandan kahve içerim. Bir yandan çamaşır katlayacağım. Artık bizi takip edenler biliyordur ki pazar günü çamaşır katlama, ütü yapma böyle geçiyor. Çocuklar şey istedi. Ya bu da bunu böyle dolaba yapıştırıyorum. Arkasında yapıştırıcı var. Tripod olmuyor niyeyse.
Şu şekilde kahve. Ne dediğimi de unuttum. Neyse. Aa, çocuklar şey istedi. Frischkäse, butter. Onları öyle yapacağım hemen. Başka canları bir şey istemedi. Benim zaten sabah kalkar kalkmaz şeyim yok. Bu kahvaltı etme olayı. Şunları böyle yemişler. Geçen gün muffin kek yapmıştım. Onlar da kalmış. Şimdi onları da şöyle. Burada da ilaç içtiler. İlaç. Dün benim içtiğim bardaklardan hala burada olması. Görüyorsunuz. Ya bak aslında şurası var ya çok dağınık değil ama böyle görünüyor. İlginç. Niye bilmiyorum. Durun bütün şu kulakları, iki kulağı, burnunun içi, sinüsleri iltihaplı. O yüzden antibiyotiğe başlattı doktor onu. Bir havuz bize aylardır resmen ızdırap oldu çocuğa. Bir geçiyor tekrar geliyor filan. Böyle idare ediyoruz. Neyse. Şimdi Ege iki ekmek yedi ve tekrar ekmek istiyor. Ama şöyle bir sorunumuz var bizim. Aa evet, evde ekmek buldum, bir dakika. Şunu kapatalım. Evde ekmeğimiz yok. Hani oh, ekmek almayı unutmuşum. O yüzden şey yapacağım şimdi ona. Brötchen yapacaktım. Ama şurada görüyorsunuz ki biraz ekmek var. Hem bunlar değerlensin hem de oğlum yesin diye. Bunları hemen tost makinesine atıyorum. Şu ekmeği de çok sevdi ya Ege. Bunu uyanamadım. <laughs> Uyanamıyorum. Şurada görüyorsunuz değil mi dolabın şurası. Bunun sıkılması gerekli ama ben bunu yapamıyorum kendim. Evde tamir edilmesi gereken o kadar çok şey var ki yani. Çok çok çok. Ayna takılması lazım. Aa, bu avizelerin bir tur değişmesi lazım. Ege'nin avizesi kırıldı. Onun tamir edilmesi lazım. O kadar çok iş var ama yapacak insan yok. Hani bana kalırsa şu dolapları atayım, buraya raf şeklinde alayım, koyayım. Neyse. Her şey zamanla olur. Tek başına yaşamanın, Almanya'da tek başına yaşamanın en kötü tarafı bence bu. Kadın olarak. Yoksa geri kalan her şeyde devlet size çok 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 yardım ediyor. Ama burada zorlanıyorsunuz bu tamir işlerinde. El işçiliği çok pahalı. Her zaman böyle birini çağırmanız mümkün değil. Mesela bisikletim bu yüzden kaldı. Ben kendim sökemedim.
Her şeyin bir zorluğu var arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şükredelim. Şükür en büyük terapi. Geçen hafta ben bayağı bir <laughs> depresiftim ama bu hafta yine toparlıyorum gibi. Hepimizde oluyordur bence bu. Kendimizi de dinlemek önemli. Kendimizi çok yormamak, çok üstelememek de önemli. Şöyle bir şey yapmak istiyorum bir yandan, bir yandan da otur evde dinlen diyorum. Çünkü bu hafta o kadar çok koşuşturmam var ki. Hani hep beni vloglarda dışarıda görüyorsunuz çünkü ben hep dışarıdayım. Bu hafta daha da dışarıdayım. Bu hafta evrak işlerim var. Job Center'da görüşmem var. Ondan sonra başka önemli bir işim var. Buradan şimdi söylemek istemiyorum. 2025'e sadece şöyle söyleyebilirim ki ciddi kararlar ve ciddi arınmalarla giriyorum. İnşallah güzel bir yıl olsun. Her şeyin başı sağlık. Geri kalan bir şekilde halloluyor ya. Çok takmamak gerekli. Katladım. Çamaşırlar bitti. O kadar çok havlu çıkmış ki bu hafta. Çocukların arkadaşları gelince onlar kullandıktan sonra makineye atıyorum hemen. O yüzden biraz fazla çıktı galiba. Şurada da el bezi. Bunlar da mutfağa gidecek. Şu şeyleri de yıkamıştım. Bunun da üstünde tüy var. Çocukların ceplerinden sürekli çikolata kağıdı çıkıyor. Aslında kontrol ediyorum ama gözden kaçtı herhalde. Evet. Bütün vloglarımda hemen hemen şunu söylüyordum. Black Friday indirimden alacaklarım. Black Friday indiriminden aldıklarım. Black Friday indirimden aldıklarım geldi diye. Evet. Bugün onları gösteriyorum. Kartonlar şu şekilde ve bu da var. Şöyle. Ben Instagram ve TikTok için short çektim. Kutu açılış videosu. O yüzden bütün hepsini kutulardan çıkarttım. İlk önce bir parça aldıklarımı göstermiştim diğer vlogta. Bir de şu makyaj fırçalarını sipariş verdim. Bunlar gerçekten çok indirimdeydi. Bizim evde de hiç makyaj fırçası olmadığı için bir paket şunlardan aldım. Daha hiç kullanmadım. Performansı nasıl bilmiyorum. Almanya'da bu ara böyle çok sık karşılaştığım, çok viral olan bir saç düzleştiriciyi aldım. Şunu. Remington Keratin Protect. Herkes o kadar memnun ki bu saç düzleştiriciden. Ben de alıp bir denemek istedim. Bizimki de bozuluyordu. Çok uzun seneler önce almıştım. Almanya'ya ilk geldiğim yıllarda almıştım. 12-13 sene olmuş. Zaten şurada 3 tane tuşu var. Açıp kapama ve işte ısıyı yükseltip azaltma. 230 dereceye kadar yükseliyor. Söyledim mi bilmiyorum. Geçen sene almıştık ama Türkiye'ye giderken götürdük. Evet, bunu gösteriyorum. GPL Hoparlör. Buna Türkiye'ye götürdüğümüz için İlknur çok istiyordu. Tekrar bir tane indirimden kaptım. Şöyle. O kadar iyi paketlenmişti ki diğerinden daha iyi paketlenmişti bence bu. Şu şekilde. 20 saate kadar şarjı gidiyor. Şöyle. Yazın balkonda bol bol dinlemiştik. Allah nasip ederse yine şey yaparız. Bir de yılbaşı geliyor şimdi. Yılbaşında da iyi olur diye düşünüyorum. YouTube benim hayalimdi. YouTube benim çok çok istediğim bir platformdu. O yüzden çok uzun zamandır isteyip ve çok uzun zamandır araştırdığım bir şeyi aldım. Ta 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 tam, işte o makine. Osmo Pocket arasında gidip geldim. Mark Dry arasında gidip geldim. Ama en sonunda yaptığım bütün araştırmalarda vlog için en iyi özelliğe sahip Canon PowerShot G7 Mark II. İsmi de bir şiir gibi. Evet. Bu şekilde. Küçücük bir makine. Bundan sonra videolarımı Allah nasip ederse bununla çekeceğim. Aslında bir denemek istiyorum. Şarj ettim ama hafıza kartı yolda. Hafıza kartı gelecek, tripodu gelecek. Ondan sonra bununla çekimlerimi yapacağım. Dediğim gibi aldıklarımın hepsi bu kadar. Bir de Zara alışverişim var. Bir de büyük bir parça alacağım. Aldım. Onu da daha sonra göstereceğim. Gösterirken nedenini de söyleyeceğim. Esas benim için önemli olan şu ve diğer aldığımdı. Böyle. Aldıklarım bunlar. Güzel günlerde kullanırım. Çok güzel videolar, çok güzel anılar biriktiririm. Hayalimi gerçekleştirmiş olurum ve çok büyük kitlelere inşallah ulaşırız. <laughs> Böyle ben bunları topluyorum. Şimdi yemek yapmaya gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.